Şu an Kırgızistan Bişkek'te bir süpermarketteyim. Bazı fiyatları size göstereceğim. Hani Türkiye ile karşılaştırmak isterseniz vesaire. Çok güzel makarna çeşitleri var. Türk lirasına çevirmek için beş buçuğa bölmeniz gerekiyor. Mesela bu güzel paket yirmi bir liraymış. Yağ fiyatları merak edilebilir diye düşünüyorum. Onları hemen göstereyim. Şunlar beş litre sanırım. Yine beş buçuğa bölmemiz gerekiyor. Bu yağ mesela yüz otuz dört lira. Hemen sütleri de göstereyim size. Bayağı çeşit var sanki marka olarak. Bu süt mesela on dokuz liraymış. Daha uygun var mı diye bakıyorum. Yok sanırım. Herhalde yok. Bazıları meyve sebzeyi merak ediyor. Onu da göstereyim hemen. Limon, mandalina. Ben böyle küçükleri daha çok seviyorum. Limon, portakal. Onun dışında biberler. Beş buçuğa bölerseniz fiyatları karşılaştırabilirsiniz. Şöyle bir konserve ürün aldım. Bu kahvaltılıkmış, arkadaşım önerdi. Ee, sütlü bir yapısı varmış. Hani ekmeğe sür, ekmekle yeniyormuş. Bunun fiyatına bakıp söyleyeceğim hemen size. Fişten şimdi kontrol ettim. yirmi liraymış. Bence gayet uygun yani. Şöyle yengeçli, yok karides, ne? Istakozlu. Istakozlu <laughs> kepekli bir e, cips aldım. Değişik bir şeye benziyor. Yani denememi isterseniz bunları denerken de video çekebilirim. Onun dışında böyle bir çikolata aldım. Ee, Rusya'nın ünlü çikolatasıymış. Yani Rus çikolatasıymış. Neden? O yüzden aldım yani. Dondurmaların fiyatları aşırı uygun. Yani Türkiye'dekine göre bence bayağı uygun. Çok fazla sosis çeşidi var. Fiyatlara bakın. Şöyle Türkiye'de olan markalar da mevcut. Fiyat karşılaştırması yapmanız için çekiyorum. Yine beş buçuğa bölersiniz. Yani Türkiye'ye göre yeme içme daha uygun fiyatlı. Onun dışında çeşitler güzel. Öyle.